Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte DaVinci Resolve 16'da artık vaktinin geldiğini düşündüğüm Color sayfasındaki Power Window'lara bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video ise diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Ben her zaman olduğu gibi DaVinci Resolve'u önceden açtım ve birkaç bölüm önce kullandığımız derslerden birini yükledim tekrar. Burada belki sizin aklınıza gelen soru neden Power Window ya da Power Window nedir? Bunlar ne işe yarar? Şimdi temelde Power Window'lardan ben size kısaca bahsedeyim. Power Window'lar bizim Color sayfası üzerinde resmin sadece belli bir bölümüne lokal olarak müdahale etmemize yarıyor. Dolayısıyla muhtemelen bu Power Window'ların ne işe yaradığını öğrendiğinizde siz de bunları kendi projelerinizde sıklıkla kullanmaya başlayacaksınız. Ben bu derste bu pencereler nedir? Bu pencereler nasıl çalışıyor? Bu pencereler nasıl ekleniyor? Nasıl siliniyor? Ve tüm bunların sonunda da benim en sevdiğim özelliklerden biri olan Gradient Window'u sizlerle buluşturacağım. Neden en sevdiğim özellik olduğunu da bu dersin sonunda sizlere aktaracağım. O zaman hadi başlayalım. Ben şimdi Color sayfasına geldim. Color sayfasında zaten bu sayfayı az çok biliyorsunuz. Sadece, bir dakika, hemen klavye kısa yolu uygulamamı açtım. Burada sadece nodları biraz büyüttüm şuradan. Çünkü biraz büyüteyim ki burada olan biteni çok daha rahat görelim diye. Şimdi Power Window'lar eğer çözünürlüğünüz küçükse bu şekilde buradaki sekmelerin arasında oluyor. Eğer ekranınız büyükse, büyük bir ekrana sahipseniz burada ortadaki alanda oluyor. Ortadaki alanda Power Window'ları bulmak için şu minik Window yazan butonu tıklamamız yeterli. Bunlara Window da deniyor. Power Window da deniyor. Önceden Power Window yazıyordu. Şimdi Window yazıyor. Bilmiyorum neden. Biz Window diyelim, pencere diyelim. Türkçe olsun. Pencere diyerek hayatımıza devam edelim. Şimdi bu pencereleri açtığımızda burada gördüğünüz gibi bir takım seçenekler var. Altında bir takım ayarlarımız var. Örneğin ben buraya bir pencere eklemek istersem sadece şu buradaki bana sunulan seçeneklerden birini tıklamam yeterli. Örneğin dikdörtgene bastığım anda buraya bana bir dikdörtgen ekliyor. Ben ortasından tutup, ortadaki noktadan tutup bu şekilde bunu istediğim yere oynatabiliyorum. Ve bu dikdörtgen nereyi etkiliyor? Bu dikdörtgen ne yapıyor? Onu buradan görebiliyorum. Buradaki noda baktığımızda nodun orta kısmının görünür, kenarlarının gri olduğunu görüyoruz. Yani gri olan kısımlara yaptığımız değişiklikler etki etmiyor. Örneğin ben bu pencereyi buraya aldım. Buradan bir gain açalım şöyle. Gördüğünüz gibi sadece pencerenin içi gain oldu. Yani aydınlık kazandı. Şimdi şöyle bakacak olursak bunun yanında bir takım noktalar daha mevcut. Biz bunları dediğim gibi bu şekilde ortadan tutarak hareket ettirebiliyoruz ama buradaki beyaz noktadan tutarsak da buradan yerini değiştirebiliyoruz. Örneğin biraz büyütelim. Biraz da yukarı alalım. Köşe noktalardan tutarsak köşeleri de istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Örneğin şöyle bir baklava dilimi yapalım. Ve kırmızı noktalardan tutarsak da tuttuğumuz tarafın yumuşaklığını, feather'ını arttırabiliyoruz. Örneğin şu şekilde. Aynı şekilde burayı da arttıralım ve buraları da sıfır yapalım derken daha da açmış olmamız gerçekten muhteşem. Şu şekilde bunu da kapatırsanız yaptığımız efekti burada görebilirsiniz. Aynı zamanda bunu başta söylemeyi unuttum. Eğer buraya pencere eklediğinizde pencerenin hiçbir şekilde kontrolünü elinize alamıyorsanız buradan ön izleme penceresinin yanındaki küçük oka tıklayarak buradaki seçeneklerden Power Window'u aktif etmeniz gerek. Aktif ettikten sonra buradan pencerelerin kontrollerinin tamamına erişebilirsiniz. Aynı zamanda şu merkezin üstündeki noktayla da bu oluşturduğumuz maskeyi hareket ettirebiliyoruz. Kendi çevresinde, kendi ekseninde böyle döndürebiliyoruz. Şimdi ben bunu sileceğim. Biraz da diğerlerine bakalım. Örneğin bir tane daire ekleyeyim buraya. Biz bu node'un üzerinde bir takım değişiklikler yaptık. Gain'i açtık örneğin. Ben eğer buradaki maskeyi kaldırsam bile, başka bir maske eklesem bile bu geçerli oluyor burada. O yüzden şimdi yuvarlak maske ekleyerek devam ediyorum. Aynı şekilde yuvarlak maskeyi de buradan kenarlarından tutup istediğimiz gibi boyutlandırabiliyoruz. Çevresinden tutup feather'ını ayarlayabiliyoruz. Bir de belki burada görmüşsünüzdür. Transform ve Softness tab'imiz var. Örneğin buradaki softness'ı arttırırsam aslında ekrandaki softness'ım değişiyor. Buradan rotate'ini değiştirirsem ekrandaki rotate'im değişiyor. Şu çift tıklayarak sıfırlayalım. Buradan yönünü, yerini ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan yatay eksende yerini ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde boyutunu, bu şekilde de en ve genişlik oranını değiştirebiliyorsunuz. Bu da opasitesi. Bu şu an yüzdeyken buna da uyguladığımız değişimin tamamını resme yansıtıyor. Eğer bunu düşürürsek, örneğin yüzde tıklayamadım, 50 yaparsak sadece 50'sini uygulayacak. 20 yaparsak 20'sini uygulayacak ve buradaki node'un üstünde de görüntünün yavaş yavaş silinmeye başladığını siz de görebileceksiniz. Bunu da şimdi sıfırlayayım. Onun bir altında benim poligon maskem var. Poligon maskem nedir? Eklediğimde dümdüz bir dikdörtgen geldi. Bunun dikdörtgen maskeden ne farkı var diyebilirsiniz. Şu farkı var. Poligon maskenin herhangi bir noktasına şöyle tıkladığınızda yeni noktalar oluşturuyor ve siz bu noktaları bu şekilde istediğiniz gibi biçimlendirebiliyorsunuz.
Yani bazı alanlarda bu maske sizin işinize yarayabilir. O yüzden güzel bir maske. Onun bir altında Pen tool'umuz var. Freeform ya da Curve olarak da geçiyor. Hemen ona tıklayalım. Tıkladığımızda hiçbir şey olmadı. Neden? Çünkü bu maskeyi seçtiğimizde ilk önce istediğimiz şeyi buraya çizmemiz gerekiyor. Poligona çok benziyor. Eğer düz tıklayarak yaparsak poligonun aynısı. Ama tıklayıp basılı tutup şöyle döndürürsek, ileri doğru hareket ettirirsek gördüğünüz gibi maskem kıvrılıyor. Bu da aynı şekilde. Bunu da yapalım. Bunu da böyle yapalım. Bu şekilde. Buradan tekrar bir nokta koyup sen gel bakalım şöyle aşağıya. Heh. Harika. Burası da böyle bir şey. İsterseniz bunun da softness'ını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Zaten bir öncekinde göstermiştim. Şimdi bunu da kapatıyorum. Gelelim benim en sevdiğim araca. Yani Gradient Window'a. Gradient Window bence bu programdaki en güzel araçlardan biri. Gradient Window'a basıyorum. Bastığımda ortada bir çizgi göründü. Ortasında bir nokta var. Bu noktadan tutup hareket ettirebiliyorum. Ve belli bir yöne doğru giden bir ok işareti var. Buradan anlamamız gereken şey ne? Bu çizgi benim efektimin başladığı yer. Örneğin ben bunu gördüğünüz gibi aşağı ittiğimde efektim de benimle beraber aşağı iniyor. Şimdi yukarı kaldırıyorum. Hatta şöyle koyayım. Bu oku tutup yan tarafa çeviriyorum ve bu okun uzunluğu da bana efektin başladığı yerden bittiği yere kadar olan mesafeyi gösteriyor. Örneğin efektim burada başladı. Bir miktar devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz, uzatırsam buradan parlaklığın başladığı yerden okun sonuna doğru yavaş yavaş silinecek. Aynı şekilde buradan oddan da bakarak görebilirsiniz. Bir de bir güzel özelliğimiz daha var. Buranın nereyi etkilediğini görmek istiyorsanız, eğer node'da yeteri kadar göremiyorsanız buradaki üzerine geldiğinizde highlight yazan butona bir kere tıklarsanız burada gri olan yeri, yani efektimizin etkilemediği yeri görebilirsiniz. Tekrar Power Window'a geldim. Bunu küçülttüm ve gördüğünüz gibi efektim nereye etkiliyor, nereye etkilemiyor çok rahat bir şekilde buradan görebiliyorum. Şimdi hadi bunları bir sıfırlayalım. Ctrl Home yaparak burada yaptığım bütün ayarları ilk önce sıfırladım. Yeter dedim artık. Şimdi şöyle bir şey alalım. Ben bunu çok hızlıca bizim kullanacağımız renk aralığına getireceğim.
Örneğin şöyle gayet güzel oldu. Bir miktar daha alalım. Belki düşebilir miyiz? Bir miktar düştük. Pekala. Buraya baktığımızda ben temelde burada çok kısa bir edit'e döndüm. Çok hızlı, niye öyle bir şey yaptım? Evet. Buraya baktığımızda temelde biz bu resmi düzenlemek istediğimizi düşünelim. Örneğin buradan scope'larımızı da açalım, waveformlarımızı. Gördüğünüz gibi resmin genelinde böyle çapraz bir iniş var. Hatta waveformları da şöyle kenarına koyalım ki beraber görebilelim. Gördüğünüz gibi resmin genelinde bir düşüş var. Buralar daha parlak. Buradan aşağıya doğru resim yavaş yavaş düşüyor. Peki biz bu düşüşü nasıl dengeleyeceğiz? Biz buna temel olarak bir ayar yapmaya kalkarsak, örneğin kendimiz liftini düşürüp gain'ini ona göre bir ayar vermeye kalkarsak, gördüğünüz gibi buralar daha fazla düştü. Peki bu durumda ne yapacağız? Bu durumda benim en sevdiğim araç olan Gradient Window'u kullanabiliriz. Şuradan yeni bir node oluşturacağım. Yeni bir Gradient Window yapacağım. Şöyle belki. Ve burayı artık gain'ini açabilirim. Gördüğünüz gibi pencerenin etkilediği yere baktığımda bu parlak alanları etkilemiyor. Ben gain'i her yükselttiğimde gördüğünüz gibi buradan yükseliyor. Gördüğünüz gibi sadece bu alanı yükseltebiliyorum. Bir pencere daha ekleyebilirim. Bir gradient window daha. Bunu da terse koyup belki buranın da görüntünün alt kısmının belki biraz kararmasını sağlayabilirim. Bu şekilde. Böylece görüntüleri aslında parça parça tamamını etki etmeden renklendirebilirim. Şimdi bunu da kontrol home yaparak sıfırlayacağım. Scope'larımızı da yerine alalım. Şimdi gelelim bu pencerelerden birden fazla eklemek istersek bunu nasıl yapacağız? Bunu da bizim buradaki penceremizin üstünde bulunan şablonların yanında artı simgesi olan yerlerden yapıyoruz. Örneğin ben buraya bir tane kare ekledim. Dedim ki gel buradaki kare. Sen dedim buradaki gökdeleni tut dedim mesela. Niye öyle bir şey dediysem. Ve bunu da belli olsun diye ben bunun gamasını da şöyle kırmızı yapayım. Örneğin sonra dedim ki Ben aynı zamanda buradaki iki arabayı da seçmek istiyorum. Bunun için ben ne yapacağım? Yeni bir node oluşturup yeniden maske yapıp aynı rengi ona da mı vereceğim? Hayır, hiç gerek yok. Buradan yeni yanında artı olan circle'a bastım. Bana yeni bir halka verdi. Ben bunu bu arabaya mı koymak istiyorum? Hemen bunu da küçülttüm. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha oluşturuyorum. Onu da bu arabaya koyuyorum. Şimdi buradan kapatıp baktığınızda hepsini aynı yerde oluşturmuş oldum. Hepsi aynı node'un içinde. Dolayısıyla ben bunu dedim ki abi kırmızı da hiç olmadı. Biz bunu mavi yapalım. Şu şekilde maviye çekersek biz bunları mavi yapacağız. Ve bizim bu eklediğimiz yeni halkalar burada bizim seçeneklerimizin en sonunda yeni şablon olarak gelecekler. Örneğin bir tane dediğim gibi karemiz var ve buradaki standart yuvarlağın dışında aşağıda da iki tane yuvarlağımız var. Onları da burada görebiliyoruz. Ve bunları silmek istersek de üzerine bir kere tıklayıp buradan yandaki delete tuşuna bastığımızda siliyor. Örneğin ikinciyi de silelim. Bunu da sildik. Fakat gelelim ki ben bu kareyi de silmek istiyorum. Bunu silmeye bastığımda bana diyor ki default window'lar silinemez diyor. Çünkü bunlar bizim ön yüklü olarak gelen hazır şablonlarımız. Bunları silemiyoruz. Bunları istediğimiz gibi biçimlendirebiliyoruz. İstediğimiz gibi kullanıyoruz. Ama bunları maalesef silemiyoruz. Peki biz oldu ki dedik ki abi tamam biz burayı mavi yaptık. Bu binayı mavi yaptık. Ama ben bu binanın dışında kalan yerleri mavi yapmak istiyorum. Yani ben burayı seçeceğim ama sen bana dışını yap. Onu nasıl yapıyoruz? Onu da şöyle yapıyoruz. Maskemizin yanında, penceremizin yanında gelen duran burada bir tane buton var. Bunun üzerinde inverse yazıyor normalde. Niye şu an yazmadı? Hiçbir fikrim yok. Buna basarsanız bu maskeyi ters çeviriyor ve şunu tekrar kapatacağım. Bu bina dışındaki her yer mavi oluyor. Örneğin şimdi de sarı yapalım bunu. Hatta turuncu yapalım. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bina dışındaki her yer turuncu oldu. Peki şöyle bir şey de isteyebilirsiniz. Abi ben bina dışındaki her yerin turuncu olmasını istiyorum. Ama binanın da mor olmasını istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunu şöyle yapıyoruz. Node'umuza sağ tıklayıp Add Node, Add Outside dediğimiz anda bizim bu maskemizin tam tersi hali burada ikinci bir node olarak buraya ekleniyor. Şimdi bu node'a gelip burayı da mor mu istiyoruz? Burayı da mor yapabiliriz. Böyle de güzelliği olan bir konu. Şimdi tabii ki bizim yapacağımız şey bu değil. Şimdi öncelikle node'ları kullanarak color correction nasıl yaparız buna bakacağız. Node'ları kullanarak color correction yapabilir miyiz? Yapıyoruz. Evet, bunu artık söylemiş bulundum.
Yapılmaz diye bir şey yok. Her şey olur. Şimdi bunu da sıfırlayacağım. Buradan kendime uygun bir görüntü seçeceğim. Örneğin burada dengesi doğru olmayan bir görüntü var. Şimdi çok hızlı bunu da biz hemen kendi ayarımıza şöyle bir getirelim. Şöyle bir yapalım. Tekrar döndük color wheel'lerimize. Şimdi ben bu görüntüyü düzenlemek istediğimizi varsayalım. Ben bu görüntüyü düzenlemek istiyorum. Şöyle bir görüntüye bakıyorum. Sonra da şu scope'u da alıp yanına koyuyorum. Gördüğümüz gibi görüntünün şu kısmı, yani şurası çok parlak buraya göre. Bu içeriye girdiğimizde birdenbire bir düşüş yaşanıyor. Peki bunu nasıl dengeleyeceğiz? Örneğin ben bu dışının doğru görünmesini istiyorum ve bu dışındaki parlaklığı sıfıra kadar indirmek istiyorum. Ya çok indi gene. Şöyle indirdiğimde gördüğünüz gibi içerisi zifiri bir karanlık oldu. İçeride ne var ne yok hiçbir şey belli değil. Şimdi bunu bir sıfırlayalım. Şöyle bir sıfırlayalım. Ben buraya bir tane dikdörtgen ekleyeceğim ve bu dikdörtgeni şöyle zoom yaparak buranın kenarlarına koyacağım. Şöyle bir bakalım. Bunu da tam bu köşeye, burayı da tam şu arkadaşımızın geçtiği köşeye bu şekilde bir koyalım. Bu arada da bunu koyarken hemen ben kameramın bataryasını değiştirip geliyorum. Şöyle bir daha geldim. Pekala. Şimdi yeni bir node açacağım. Add node, add outside. Yani bu maskenin dışında kalan yerleri düzenleyeceğim ben. Dolayısıyla ikinci node'umda lift'i ben düştüğümde, lanet olsun ki gene çok düştük. Tamam, elle kaldıracağım çünkü nedense düşüyor. Şöyle biraz düşüp dışarısını dengeleyeceğim. Sonra da içeriye gelip içeriği de çok az, çok az düşeceğim. Ve hatta belki burayı biraz daha keskinleştirebiliriz. Şöyle yapalım. Bir bakalım. Bence çok daha iyi oldu. Çünkü eğer dediğim gibi bu node olmasaydı burası bu şekilde kapkara rezil bir şekilde olacaktı. Biz bunu burayı ayrı olarak değerlendirdik. Şimdi bunların hepsinin sonrasına yeni bir node ekledim. Ve çünkü burası da gördüğünüz gibi buraya doğru yükseliyor. Buraya da bir şu şekilde bir gradient window atıp buranın da Belki şöyle uzatarak biraz daha dengeli olmasını sağlayabiliyorum. En sonda bunun bir üstüne genel olarak bunları kurtarabileceğimiz, belki biraz gain'den kısabiliriz. Ya da kısmayız, oralar bizi çok etkilemiyormuş. Şöyle bir şey yapıp belki rengini bir tık şöyle düzeltip gördüğünüz gibi görüntümüzü düzgün bir hale getirebiliyoruz. Örneğin ben burada ne yaptım? Ctrl D yaparak değil, Alt D yaparak burayı bir sıfırladım. Bu halden bu hale geldi. Gördüğünüz gibi ortaya neredeyse hiç dokunmadık. Ama genel olarak baktığınızda resmin tamamında bir kontrast artışı oldu. Eğer içerisinin de kontrastı bize az gelirse burasını da çok az kontrastlayabiliriz. Birazcık yavan kalmasın diye. Şöyle baktığımızda resmi çok kısa bir sürede buradan buraya taşıyabildik. Bu bence bana sorarsanız muhteşem bir olay. DaVinci Resolve'un en sevdiğim yanlarından biri bu. Şimdi gelelim biz Gradient Window'u başka nerelerde kullanabiliriz? Hemen onlara bakalım. Şimdi benim böyle bir videom var. Hemen bakıyorum. Birazcık liftimi düşürdüm. Gain'imi düşüreceğim ama gördüğünüz gibi gene böyle dikine bir nasıl diyeyim, gelen güneş var. Güneş tam köşeden geldiği için buraya doğru güneşimiz azalıyor ve hatta burayı tam istediğimiz gibi de kesemiyoruz o yüzden. O yüzden ben bunu bu şekilde yukarıya doğru çıkaracağım. Burası bizim olmamız gereken yer. Belki biraz daha düşüyor olabilir. Ben şimdi bundan sonraya yeni bir node ekleyeceğim. Yeni bir gradient window ekleyeceğim. Şöyle yapabilirim. Ve şimdi buradan gain'i yavaş yavaş düşmeye başlayacağım. Ve gain'i düştükçe bunun artık yerini bu şekilde ayarlayabiliyor olacağım. Şöyle yaparsak muhtemelen daha dengeli bir yayılım oluyor grafiğe bakarsak. Grafiği de ben niye yukarı almıyorum ki? Niye aşağıda duruyor? Çünkü nodlara bakıyoruz diye. Doğru. Kendi kendime bu şekilde. Evet. <clears throat> Buradan gördüğünüz gibi ben Buradaki node'u kullanarak bu şekilde, hatta ben gökyüzünün ışığını aldığımda biraz soluklaşıyor. Belki onu kapatmak adına oraya biraz da mavi atabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi artık maviler de aşağı yukarı aynı çizgide. Bu şekilde baktığımızda Alt D yaparak bu yaptığımız efektleri bypass ettiğimizde burasının daha dengeli olduğunu siz de görebilirsiniz. Bu şekilde. Pekala. Bu videoluk aslına bakarsanız bu kadar. Benim tahminimden gariptir ki kısa bir video oldu. Sanırım biraz hızlı anlattım. Ama artık biraz hızlanmak istiyorum ki bundan sonrasında bu renk konusunu bitirdikten sonra artık bütün renklendirme çalışmaları yapabilelim. Bu konuların hepsini ben size göstermiş olmak istiyorum ki sıfırdan bir renklendirme yaptığımda benim ne yaptığımı çok da anlamadan bakmayın diye. Dolayısıyla şimdi Power Window'ları bitirdik. Muhtemelen önümüzdeki videolarda, yakın videolardan birinde curve'lere bakacağız. Curve'lerde bildiğimiz gibi şu araçlar. Bunların da kendi içinde bir takım değişik varyasyonları var. Bunların hepsine bakmayı planlıyorum. Daha sonra curve'lerden sonra da artık qualifier'lere bakacağız. Bunlar da bayağı önemli. Ama öncelikle Power Window'ları aradan çıkardık. Arkasından curve'ler, arkasından qualifier yani seçme araçlarımızı inceleyeceğiz. Ondan sonra da artık yavaş yavaş bütün bir videoyu nasıl renklendirebiliriz? Videoya bakıp burada neyin ters gittiğini, burayı nasıl düzeltebileceğimizi hep beraber karar verebilecek duruma geleceğiz diye düşünüyorum. En azından kanalın takipçileri öyle olacak. Evet, bunun dışında şöyle bir gözümü kaşıdıktan sonra saçma sapan bu video ile ilgili sanırım söyleyebileceğim bir şey yok. Aslında bu videonun dışında şunu söyleyebilirim. Bu aralar videolarımız biraz aksamaya başladı. Çünkü pandeminin de dağılmasıyla yavaş yavaş ülkemiz normalleşmeye başladıkça yavaş yavaş işler açılmaya başladı. Yavaş yavaş iş yapmaya başladıkça buraya ayırdığım zaman da azalmaya başladı. Fakat bunun için de yeni bir formül geliştirmeye çalışıyorum. Yeni formül de şöyle işleyecek. Muhtemelen haftada 2 video olması için kendimi zorlayacağım. Fakat her hafta bir tane derinlemesine ders yaptığımız bir video olacak. Bir tane de biraz daha hafif konuları, biraz daha nasıl diyeyim, sizi çok da zorlamayacak konuları işlediğimiz bir video yapmayı planlıyorum. Bu şekilde haftada 2 videoyu tamamlamayı planlıyorum. Fakat henüz hangi gün yayınlarım, ne zaman yayınlarım, bu düzene ne zaman geçeriz? Bunun hakkında hiçbir şey söyleyemiyorum. Çünkü hala işlerim biraz yeni başladığı için yoğun. Ve bu süreçte aslına bakarsanız bilgisayarım da biraz terslik çıkardığı için videolar bu yüzden de biraz aksadı. Çünkü bilgisayarım bir ara bir terslik çıkardı. Bilgisayarı yeniden kurmak zorunda kaldım. Formatladım. Bazı parçalar yedekleriyle değişti. Fakat bu süreçte diğer işlerim aksadığı için ilk önce onları yaptım. Onları yaptıktan sonra bu videoya dönmeye çok bir takatim kalmadı. Dolayısıyla bundan sonra bu işlerin tamamını çözdükten sonra artık videoları da rayına oturtmayı planlıyorum.
Umarım kanalı takip etmeye devam edersiniz. Çünkü kanal ölmedi. Kanal niye ölsün? Pandemiden sonra da devam edeceğiz. Pandemi çok teşekkürler. Faydalı oldu. Ama pandemiden sonra devam edecek. Bu arada bir önceki yaptığım soru cevap videosunda gelen yorumlardan oldukça memnun kaldım. Özelden yazıp teşekkür eden arkadaşlarımız da oldu. Sorularını cevapladığım için. Ben artık şöyle bir şey yapmayı da planlıyorum. Artık bana sorularınızı her videonun altına yazabilirsiniz. Ben size soru cevap videosu yapacağım deyip ayrı bir post atmak istemiyorum. Neden? Çünkü gerek yok abi. Her seferinde ben size post atıp sorularınızı toplu bir şekilde almak mantıksız. Siz düzgün bir şekilde sorularınızı bu gönderilerin altına ya da Instagram'a yazın. Ama bu videoların altına yazarsanız daha iyi olur. Ben de bunları her video sonunda okumaya çalışayım. Her video sonunda 3-5 soruyu cevaplamaya çalışayım hızlı hızlı. Hatta yorum olmasa bile şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela bir önceki videoya gelen yorumlardan şöyle birkaçına bakalım. Bir önceki videoya ne yorumlar gelmiş. Nazife Hanım demiş ki hello. Arka planda çalan müzikleri de açıklama kısmına yazarsanız çok memnun olurum. İyi çalışmalar demiş. Ben bu müziklerin hepsini YouTube'un ses kütüphanesinden indirdim. Telifli müzikler değil ama adlarını da bilmiyorum. Çünkü indirirken bunları 01, 02, 03 diye isimlendirerek saçma sapan bir şekilde indirdi. Açıkçası isimleri hakkında hiçbir bilgim yok ama yani YouTube'un kütüphanesine bakarsanız bunları bulabilirsiniz. Bu ne lan isimli arkadaşımız tekrar bir soru sormuş. Bu arkadaşımızın sorusunu bir önceki videoda zaten cevaplamıştık. Demiş ki peki abim yorumları nasıl koyuyorsun videoya demiş. Çok güzel soru kardeşim. Bu aynı bu şekilde yaptığım gibi yorumları buradan alıyorum. Kesip videoya yapıştırıyorum ekran görüntüsü olarak. Bunda çok zor bir şey yok. Son bir soru daha okuyayım. Canberk Çeliker demiş ki freelance olarak iş nereden iş alıyorsun? Burada biraz karışmış. Freelance olarak işi nereden alıyorsun? Arkadaş tanıdık çevresi dışında hizmetini sattığın bir site var mıdır? Armut.com ya da Fiverr gibi ya da stok video tarzı. İstanbul bu sektörün kalesi gibi ama diğer şehirlerde pek fazla ileri gitmiyor düğün fotoğrafçılığı gibi. Bizlere tavsiyen var mı? Bu konuda ne söyleyebilirsin? Teşekkürler, iyi çalışmalar demiş. Bu soru burada cevaplanacak kadar kısa değil. O yüzden bu soruyu muhtemelen ayrı bir video yapacağım. O videoda yakın zamanda gelecek. Bu yüzden takipte kalın. Bunun gibi yorumlarınızı videoların sonunda okumaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.